Sağlık olsun be. Bak lan. Ey!
AFK mı lan? Çok hızlı oynadılar sanki.
A'da adam. Ey!
Oğlum ne yaşadın?
Cypher bana HP side.
He's vent, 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 vent. Vent.
Geliyorum. Geliyor.
Var mı reveal? Bekle dur bakayım.
Bir daha Reveal attım önüne.
Versene tam reveal.
Cypher on A.
Ben şu orbu da bir alayım da aradan çıkayım.
Close mid.
Ben gidiyorum.
Bakalım.
Ulti koydum.
Yani götüm çok dışarıda şu an, adam vuramayacağım. Clove niye durdu burada park etti?
O Heaven ya, timing'e bak.
Ya sikeyim ananı ya. Ananı ah amına koyayım ya.
Senin o hileni ben bir sikeyim.
İzle çabuk çabuk izle Fiki Maki.
Bıktım senden.
Deadlock. B'ye geçtiğinde söylesene.
Ay amına koyayım ya. Muhabbete bak.
Senin hilenden ben bıktım.
Bunu nasıl misliyorum ya.
B oynadığında
Oğlum, oğlum vent'te sıkıştı lan bence çocuk.
Ya bu wall ne hacı adayı? Bu wall ne?
Bakalım hemen. Göremiyor mu biz?
O ne?
Oluyor oğlum.
Fight'tan flash atıyor adam. Ne oluyor?
B
Saygın.
Allah. Niye?
Herhalde site boştur. Aa, orada. Kapalı kurdum.
Wait, 2 seconds, wait.
Oo, yardılar bizi. Gelip bizi kurtarman lazım. Aslan kardeşi diyor adam.
Aga sen nasıl bir ulti be?
Nothing side. Eyvah eyvah.
One more out city 1 HP. Cypher and VG 1 HP.
Nereye gidiyor oğlum o?
Cypher on city. 2 1 HP guys.
Ya oğlum abartma sen de şu ya.
Heaven geldi.
Is 1 HP, is 1 HP.
Geldim, yanındayım. Tek.
Aa, tuttu lan.
Oy!
Ey!
Ay ay ay.
Geldim be kardeşim, geldim be.
Nice shot.
Oh! İsmet. Çok canım sıkılmıştım izleyince.
Gerekli yerde impti yaptı. Kardeşin gerekli yerde impti koydu.
Sorry for bad
Flying
Love ve Laymet.
Amen.
Attım. Go.
Flash on B1.
Top mid var. One top mid. Havadan flash diktim.
Nice outside B.
Ey! Ey!
Aha, jag har bästa spelaren i världen på laget.
Let me grab it.
Alacağım hepsini.
Problem,
Molly attım. Dur kardeşime ace attırayım ve al vandal'ı. Ne gerek var diyor.
Yukarıdan flash versene abi benim.
Attım. Tamam.
Silahın nerede?
Kaçıyor.
Silahın nerede peki?
Middle, tag.
Kardeşimle sikir sikiriz.
Kardeşim.
Zorbalıyım.
One more short. That's short.
Short, short, short.
Arkana flash attım. Zang. Ya orada yokmuş. Taş atalım.
Link dedim ki. Ah, half HP. Diyorum da ölmüyor ki.
I have no bullets.
Nasıl beyin? Bir tane de havaya diktim top mid için.
Dik bakalım.
Bom. Ben davarım ya. Üf. Knife at. Knife'ladım. Link yedim. İleriye flash attım cama flash attım.
I cannot move.
At bakayım.
Bom. Başka flash'ım yok. Aslan kardeşim be. Aslan kardeşim be.
Bir şeyler var. Bugün bir şeyler var.
Peki. Bir de flash'ım var.
Hayır ya oğlum, nasıl istedim ikinciyi ya?
Böyle short.
Oğlum çocuk çıkacak lan çok. Ya şaka mı oğlum? Right side.
Drone up. Right sağda mı? Allah.
1 HP. Nasıl kaçırdım ben o
Böyle short. Sağ. Right side.
Anda pik atacak.
Anıl götünü sikeyim be kardeşim ya.
2, 2, 2, 1 HP, nice.
Wait, wait, guys, come, come, come.
Mid right side.
Short, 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 short.
Helal lan.
Off the off the.
B boş galiba.
One enemy remaining.
O da orada. Ulti bastım.
Close right.
I Molotov heaven. Do two Molotov heaven.
Careful Killjoy.
Ben şurayı kurayım da bombayı. İnşallah Under Heaven yoktur.
Ball user.
I'm behind you. Yeah.
No, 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 no.
I have flash for short, guys.
I won't.
Let's go short, let's go short.
Bind, bind. Bind, bind, guys.
Ben öldüm amına koyayım.
Bind, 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 bind.
Aha, kırdı lan. One Heaven. Heaven. Ben kaçtım, buna öleceğim yoksa.
Sen niye öyle bir peek atıyorsun?
Bekliyor. 2. Operator CT.
Wait, guys, come B, come B, come B, come. Never mind, never mind, never mind. Just
I'm coming.
<laughs> O da neyse.
nice, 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 nice. Good job.
Be careful CT Killjoy, be careful CT.
Short, guys, short.
Jett operator CT. <clears throat>
Yeah.
Go.
Go.
Attım. Tamam. Kardeşim be. Ah ah ah.
Ah
Free side, free side.
Three, three, three side.
lan oğlum nasıl kör değil ya.
Vurun lan. Jett side.
Ama.
I'm pushing side. Come with me, come with me. I play first.
Nice lan.
Nice.
4v2.
One more.
Oo, bomba kaldı.
Spike, spike, spike. I reveal. So
Waylay CT.
Wait, wait for reveal. Wait, wait for reveal.
I will reveal city. Wait.
Do you have flash? Do you have flash, Q?
I don't have, I don't have.
Wait, wait, wait.
Oğlum yapma lan. Bir canım var zaten. I'm on HP. Nice. I'm coming lane. Wait, wait, wait.
Nice.
Nice.
Good job.
Sorry, guys.
Oh, Allah tam vurdu. GG.